Amerika da Mortgage programları. Bu videoda, Amerika'da yerleşen, yerleşmeyi planlayan veya Amerika Birleşik Devletleri'nde emlak yatırımı yapmak isteyenler için Mortgage uygulamaları ve İslami kriterlere uygun ev ve diğer ticari emlak almak için prosedürler hakkında bilgi verilecektir. Amerika Birleşik Devletleri Mortgage, ipotekli konut kredileri devlet tarafından dolaylı veya doğrudan desteklenmektedir. Bu kredilerin riskleri kamu kurumları tarafından üstlenilmektedir. Bu nedenle, bu kredilerin amacı Amerikan vatandaşlarını veya S S N numarası olan yerleşik kişileri ev sahibi yapmaktır. Bu nedenle, bu kredilerin limiti vardır. iki bin yirmi üçte ülkenin çoğu bölgesinde bir kişilik aile için yedi yüz yirmi altı bin dolar, iki kişilik aile için dokuz yüz otuz bin dolar, üç kişilik aile için bin yüz yirmi dört bin dolar, dört kişilik aile için bin üç yüz doksan yedi bin dolar kadar konvansiyonel kredi alabilirsiniz. Eğer New York, Kaliforniya, Florida, New Jersey gibi pahalı eyaletlerde yaşıyorsanız, daha yüksek rakamda kredi kullanabilirsiniz. Ev fiyatları ile Mortgage faiz oranları arasında ters ilişki vardır. Mortgage faizi düşerse, ev talebi artar, ev fiyatları yükselir. Ev fiyatları yükselirse ev kredi talebi artar ve fiyatlar yükselir. Mortgage kredisinin ve ticari emlak kredilerinin farkı nedir? Evet, Mortgage konut kredilerinin genel ana amacı vatandaşları ev sahibi yapmaktır, sadece yatırım değildir. Bu nedenle dört kişilik evden daha büyüğünü veya ticari emlak satın almayı Mortgage ile yapamazsınız. Ancak bazen bu tarz yatırımlık emlak sahibi olmak için commercial loan veya mortgage kredi tabiri kullanılıyor. Ancak bu kredilerin arkasında mortgage kredisindeki gibi güçlü devlet garantisi yoktur. Bu nedenle de faizleri yüksektir. Güncel faiz oranları aşağıdaki gibidir. yirmi bir Haziran iki bin yirmi üç itibarıyla otuz yıllık sabit oranlı ipotek için altı, yedi, on beş yıllık sabit oranlı ipotek için beş, dokuz, beş yıllık ayarlanabilir oranlı ipotek için yedi, beş civarında idi. Konut piyasası gözlemcileri, devam eden ekonomik belirsizlik ve Federal Rezerv'in enflasyona karşı faiz artırma savaşı nedeniyle iki bin yirmi üç son aylarındaki oranların yüzde yedi civarında yüksek kalmasını bekliyor. Alınacak kredilerin faiz oranları kredi miktarlarını doğrudan etkilemektedir. Faiz oranlarına göre alınabilecek kredi miktarları aşağıdaki gibidir: yüzde üç için dört yüz yedi bin dolar, yüzde dört için üç yüz altmış bin dolar, yüzde beş için üç yüz yirmi bin dolar, yüzde altı için iki yüz seksen altı bin dolar, yüzde yedi için iki yüz elli sekiz bin dolar, yüzde sekiz için iki yüz otuz dört bin dolar, yüzde dokuz için iki yüz on üç bin dolar, yüzde on için yüz doksan altı bin dolar. Görüldüğü gibi, yüzde üç ile yüzde on faiz oranları arasında alınacak kredi kaybı iki yüz on bir dolar bindir.
Yani faiz oranları arttıkça alınacak kredi miktarı azalır, ancak yüksek faizden dolayı yüzde on iki beş oranlarda faizli kredi borcu üstlenilmiş olur. Bu da bir ev kadar faiz ödemek anlamına gelir. Kişilerin mortgage kredisi için kullanacağı finansman oranı ve şartları için bakılan noktalar var. Elbette kişinin kredi puanı, son iki yılda ilgili kişinin düzenli bir geliri olması ve vergi ödemelerinin düzgün yapılması önemlidir. Amerika'da yabancıların büyük bir bölümü part-time işlerde nakit ile çalışıyor. Bu kişilerin kredi puanı ve gelir durumu olmadan mortgage kredisi alması zorlaşıyor. Mortgage başvurusu yaparken dikkat etmeniz gereken bazı önemli noktalar. Kredi geçmişi, kredi geçmişi oluşturmak ve sürdürmek, gelecekteki kredi başvurularınızı olumlu yönde etkileyebilir. Gelir durumu, ödeme yapma yeteneğinizi göstermek için düzenli ve doğrulanabilir bir gelir kaynağı sağlamanız gerekebilir. Uygun peşinat, daha yüksek peşinatlar genellikle daha düşük aylık ödemelere ve kredi koşullarına yol açabilir. Hassas verilerin korunması, başvuru süreci sırasında kişisel ve mülkiyet bilgilerinizi korumak için gerekli önlemleri aldığınızdan emin olmalısınız. Kararlılık ve planlama, evin mülkiyeti, bakımı ve ödemeleri uzun vadeli bir taahhüt gerektirir, bu nedenle tüm bu sorumlulukları üstlenebilecek bir planınız olduğundan emin olmalısınız. Mortgage alırken, faiz oranları, peşinat miktarı ve kredi süresi gibi faktörler, ödeme planınızı ve uzun vadeyi etkileyebilir. Bu nedenle, çeşitli kredi verenler arasında karşılaştırma yapmak ve uzun vadeli mali hedeflerinizi dikkate almak önemlidir. Sonuç olarak, Amerika Birleşik Devletleri'nde mortgage, ev sahibi olmak isteyen bireyler için yaygın bir finansman yöntemidir. Ancak başvuru süreci karmaşık olabilir ve birçok faktörü göz önünde bulundurmayı gerektirir. Uygun bir mortgage seçmek için dikkatli araştırma ve planlama yapmak önemlidir. Mortgage ile ilgili daha fazla bilgi almak için doğrudan finansal uzmanlardan veya emlak profesyonellerinden destek almanız faydalı olacaktır. Eğer iyi bir mortgage kredi puanı elde etmek istiyorlarsa ve nakit çalışılan bir işte çalışıyorlarsa, mümkün olduğunca çek şeklinde ödeme alsınlar ve bunları bankaya depozito etsinler ve elbette vergi ödemeleri konusunda da çok dikkatli olsunlar. Bankacılar ayda ne kadar para kazandıklarını sorarken, yalnızca bu gelir miktarlarına bakmıyorlar. Bunun yerine, gelirinizin ne kadarının bir ipotek ödemek için uygun olduğunu görmek istiyorlar. Bunu yapmak için bazı kriterler önemlidir. Birinci kriter, ipotek ödemenizin aylık brüt gelirinize göre ne kadar olacağıdır. Bu oranın genellikle yüzde yirmi sekizden fazla olmaması gerektiğini unutmayın. İkinci kriter ise, tüm borçlardaki aylık ödemelerin brüt aylık gelirinize oranının yüzde otuz altıyı geçmemesi gerekir.
Bazı durumlarda oranlar biraz daha yüksek olabilir, ancak yirmi sekiz otuz altı kriteri bankacılıkta Mortgage uygunluk standardıdır. Örneğin, üç yüz dolarlık bir araba ödemesi, üç yüz dolarlık kredi kartı ödemesi ve her ay yüz elli dolarlık öğrenci kredisi ödemeniz varsa, toplam aylık borcunuz yedi yüz elli U S D'dir. Aylık brüt geliriniz mesela beş bin dolar ise, yüzde on beşlik bir gelir borç oranınız var demektir.